Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Peki biraz transfer konuşalım mı? Seçimden çıkalım.
Olur.
Dušan Tadic'in ayrılacağı konuşuluyor.
Eşi açıkladı herhalde bunu ilk.
Eşi de şeyi değiştirmiş.
Profil fotoğrafını.
Instagram'daki profil fotoğrafını değiştirmiş.
Ajax fotoğrafı.
Çocuklara Ajax formaları giydirmiş. <laughs> Tadic'in eşi.
Resmi açıklama gelmiş.
Evet yani resmi açıklama gibi hakikaten ve şey hani baktım eski de değil fotoğraf.
Yok yeni.
Yeni bir fotoğraf.
Ama normal. Bak burada 2 hafta 3 hafta önce mi söylemiştik?
Evet.
Tabii.
Ajax'a gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Mantıklı ya. Adam orada efsane oldu.
Bence Fenerbahçe'ye verebileceği bir şey kalmadı. Fenerbahçe'de de gereken takdiri tam anlamıyla gördüğünü de düşündüğünü sanmıyorum.
Ben de düşünmüyorum. Çok çok ben Fenerbahçe'nin Tadic'i arayacağı zamanların çok olacağını düşünüyorum.
Arayabilir. Fenerbahçe'yi Tadic'i başka bir forvet hattıyla görmek isterdim. Daha böyle atletizmi yüksek bir forvet hattıyla görmek isterdim. Çünkü çok zeki bir adam. Birçok asiste de yenmiştir. Yani yaptığı asistlerin bir o kadarı da bence yendi atılamadığı için.
Ben Mourinho'suz bir <laughs>
Onu gördük.
Mourinho'suz.
İsmail Kartal döneminde gayet
yani görmek isterdim. Mourinho'suz bir Fenerbahçe'de
Ona rağmen bu sene de çok iyi.
bu sene de çok iyiydi.
tekrar görmek isterdim açıkçası.
Rakamlar da iyi. İşte ama artık hani ben Fenerbahçe'de 35 yaş üstü adam görmek istemiyorum.
Yani.
Bunu söyleyeyim.
Benim öyle bir şeyim yok ya. 35 yani 35 yaş mesela
Ben Tadic'i
Benim var abi.
Tadic'ten daha genç olup çok onun verdiği katkının onda birini ha onu
Bir tane o zaman bir Tadic abi.
Hayır ben Tadic'in ama şöyle yani rotasyon
diyebilirsin. Ama
Mesela Cristiano Ronaldo da gelse istemem.
oyuncusu da olabilir yani.
ben öyle bakmıyorum. Aynen.
İlla ilk 11 gibi düşünme.
Tamam.
Tadic kadronda varsa
Ya Tadic'le Dzeko'nun verdiği katkıyı kim verdi şu iki senede?
Ama bu adamlara 4-5 milyon euro veriyorsun ya, rotasyon oyuncusu için pahalı yani.
ama artık son senesi o ama artık 4-5 milyon vermezsin. Son kontratı. Şimdi Ajax'tan 4-5 milyon mu alacak? Almayacak tabii ki.
Ajax'tan almazlar. Ajax'tan zaten alma şansı yok yani bu para.
Ajax'tan almayacaksın, senden de almayacak o zaman <laughs> yani.
İşte hep öyle olmuyor ya. <laughs> Keşke öyle olsa.
Ya ben yaşa çok takılmıyorum.
Hani bir sene daha oyna
Ben yaşa
Performansa takılıyorum.
futbolu bırak
takılıyorum abi.
Bu iki adam olmasa biz geçen sene o kadar
diyeceğim bir oyuncuya.
Performansa yaşa takılanlar abi bunlar.
ben şimdi Dzeko'yla ya hayır değişmeyebilir bu saatten sonra da bu iki
Dzeko'ya katılıyorum.
PYT.
senedir en yaşlısı bunlar da takımı ve takımı da sırtlayan o oyunculardı yine.
Tamam. Ama işte bütün kopma maçlarında da bütün şeylerde de bence ikisi de düşük performans gösterdi. Hiç tartışmam bu konuyu.
Dzeko'ya ben katılıyorum Dzeko konusuna. Yani santrfor başka bir şey.
Tadic'i çok beğenen birisi olarak söylüyorum bu arada.
Santrfor olmak başka bir şey yani. 39 yaşında 40 yaşında olduğun zaman santrforda biraz problem oluyor ama Tadic bu sene bence Mourinho yüzünden gerçek performansını veremedi.
Tamam, katılırım.
Yani kenarda oynasaydı bütün sezon ki yine çift tane şey var. Asist golü var. Her şeye rağmen hani bu kadar göze batmayan bir performansla.
Ya ben yine de
Yani ben Maaşında indirime gidilir. Dediğim gibi çünkü son senesi artık. Hani hiçbir yerden 4-5 milyon euro para kazanamaz zaten yani.
Yani yine de
Artık bu kontrat bitti.
Ben birinin kalmasından yanaydım açıkçası.
Yeni bir kontrat. Ben
kırılma maçlarının hepsinde kırıldık yani.
Tadic'in en azından rotasyonda yani hani her zaman ilk 11 değil, rotasyonda olmasını isterdim yani.
O da zor. Çok büyük karakter. Oynamak ister mi? İster. Fiziksel olarak hazır mı? Hazır. Ama işte olmuyor. Yani bence
Ya ben bu ayrılıktan da Mourinho'nun devam edeceğini açıkçası düşünüyorum yani.
evet öyle görünüyor da bence olmaması gereken bir şey şu an.
Öyle olacak yani. Yani Tadic'in ayrılıyor olması Mourinho'nun devam ediyor olması anlamına gelir bence.
Çünkü sen bahane veriyorsun ha. Mourinho'nun son açıklaması da hani şey artık yani biz yapabileceğimizi maksimumunu yaptık. Yani o kendince başarılı görüyor Mourinho kendisini. Bu sezon eleştiri kabul etmiyor anladığım kadarıyla. Ben Mourinho'nun biraz Bedri Bey'le aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Galatasaraysız bir ligde yaşıyorlar. Ve şampiyon görüyor kendine. Bedri Bey de öyle ya, 2 yıldır şampiyonuz, bu sene de şampiyon oluyoruz dedi. Olabilir. Bu bir düşünce tarzı. Hiç katılmam. Maalesef katılamıyorum. Eleştiriyi anlamaya çalışıyorum ama bunun bu ütopyadan çıkması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Bu sene Mourinho'nun hakemlerden şikayet edeceği çok bir şey yok yani açıkçası. Geçen sene çok var. Mourinho değildi tabii o zaman. Ben o açıdan sen dedin ya kırılma maçlarında hep kırıldık. Ben geçen sene seni kırdılar diye bakıyorum yani. O yüzden Dzeko ile Tadic'in geçen sene şampiyon olmuş hakkını veriyorum yani ben onlara. Çünkü onlar her şey yaptılar yani.
Tamam ben de veriyorum da bir şey söyleyeceğim. Okey.
Evet ama Çağrı, geçen sene de bir performans düşüklüğü oldu sezon sonuna doğru.
Abi tamam da her takımda oluyor.
Çünkü hayır,
Sonuçta
Ama şöyle, baba şöyle düşün.
bireysel diyorum yani.
Doğru söylüyorsun da
Çünkü yaş var.
al abi bütün kırılma maçlarını. Kırılma maçlarından kastım şu.
mesela evet.
Derbiler, Beşiktaş derbileri de. Yani Tadic geçen sene de.
Bu sene diyorsun. Bu sene diyorsan geçen sene yendik iki maçı da ya.
Tadic'in tamam bak yenme meselesi değil. Bireysel performans olarak bahsediyorum. Geçen sene Galatasaray şunu söylerse haksız mı olur? Bence haksız olmaz çünkü aynısı Fenerbahçe olsaydı ben de isyan ederdim. Djiku'yla Icardi'nin pozisyonunda penaltı çalınabilir miydi evde oynanan maçta Kadıköy'de? Çalınabilirdi değil mi?
Yani VAR'dan falan belki.
Evet. Evet tamam. Gelseydi belki adam 1-0 seni yenecekti. Sen hiçbir şey olmayacak. Yine kırılacaktın. Anlatabiliyor muyum? Yani hakem hatasıysa onun üzerinden görüyorsak o da onu söyleyebilir.
Hı hı. Ben ama tek bir maçın üzerinden bir şey söyleyeceğim.
Ben herkese hakkaniyetli. Tabii. Ben herkese hakkaniyetli söylüyorum.
Tamam güzel dedin de dur oraya bir devam edip o derbi maçına kadar hakkaniyetli yönetilse ben o maça zaten puan olarak önde gireceğimizi düşünüyorum.
Tamam baba. Okey. Hakkaniyetli yaklaşırsak o zaman herkes kendine göre bir şey söyleyebilir noktasındayım.
Hı.
Ben Fenerbahçe'nin daha fazla hakkını yendiğini düşünenlerdenim.
Ben...
Galatasaraylısı da farklı söyleyebilir. Bir şey söyleyemez çünkü bu tartışmanın sonu yok. Ancak şunu bak abi koyarsını koyamıyorsun işte.
Abi neden somut koyarsın canım?
Çünkü somut koyabilmen için öncelikle iki tarafında birbirinin gerçeklerini kabul etme refleksinin olması lazım.
Kabul etmez diyorsun.
Böyle bir refleks yok. İkincisi hakem yorumcularının hemfikir olabilmesi lazım. Hiçbir hemfikir değil. Anlatabiliyor muyum? Sana göre bana göre olan bir meselede bunu ancak sen senin dürüstlüğüne inananları kabul ettirebilirsin. Başka bir şeyi kabul ettiremezsin. O yüzden bu konuda kamuoyu oluşturmanın bir manası yok. Çünkü bunun çıkar bir yolu yok. Anlatabiliyor muyum? Yarın Galatasaray şikayet edecek. Aynı şeyi Galatasaraylılar için de söyleyeceğim.
Benim düşüncemin taraflı olduğunu, onların düşüncesinin taraflı olduğunu kabul edip yolumuza bakmamız gerekiyor. Ben şuna bakıyorum. Galatasaray'la oynadığımız maçlarda, Beşiktaş'la oynadığımız maçlarda, Lille'le oynadığımız maçlarda, geçen sezon Olympiakos'la oynadığımız maçlarda, bu sezon Rangers'la oynadığımız maçlarda, geçen sezon başında işte Şampiyonlar Ligi önelemesinde oynadığımız maçlarda, bunların hangisinde Tadic'in çok yüksek performans gösterdiğini gördük? Yüksek performanstan
Anladım.
Ben sana Dzeko'yu söyleyeyim.
kastım oyunu domine etmesi.
Şimdi baktım. Dzeko geçen sezon Şubat sonrası 3 gol. Bu sezon Şubat sonrası 2 gol.
Anlatabiliyor muyum yani? Tadic'i çok beğenmekle birlikte
Şubat'tan sonra düşme.
Şubat'tan Mayıs'a geçen sezon 3 gol. Bu sezon 2 gol.
yani fiziksel seviye
Ya bu santrfor performansıyla şampiyon olamazsın zaten. Yani 11-12 maç oynamış aşağı yukarı. O Şubat'tan sonra 2 golü var.
Yok ben zaten kalırlar birisinin kalıp o takımdaki o şey liderlik ya abilik de demiyorum ben ona.
anladım. Abilik yapsın diyorsun.
Liderlik özellikleri olan futbolcular birisinin Tadiç de
Ben Dzeko'ya kesinlikle teşekkür ederdim. Dzeko'yla yolları ayrıldım. Ben Tadic'in rotasyonunda kalmasını isterdim şey olarak.
Hatta ikisine de teşekkür ediyorlar.
Yani dediğim gibi. Çünkü tecrübesi var. Ama forvet arkası falan olmayacak. Yani.
tabii tabii.
Dolayısıyla Mourinho varsa kalmasın da. Ona da bir şey diyemem çünkü <laughs> hani Mourinho devam ediyorsa Tadic'ten de performans alamayacak.
Yani buradaki
Yine bu sefer Tadic'in de taraftarla arası iyice bozulacak yani.
Fenerbahçe'nin reçete çok belli abi. Beklere karışmıyor abi. İstedikleri bekleri alsınlar.
Galiba o da protesto edilmiş. Ben duymadım da Tadic.
Kim? Tadic edildi. Hepsi edildi.
Değil mi?
Hepsi edildi. Mesela Cuiabano ismi çıktı. Ocak ayında transfer teklifi yaptı Fenerbahçe. Botafogo'nun galiba oyuncusu. Abi Fenerbahçe'nin bence mümkün olduğu kadar, tabii ki Tadic'in futbol bilgisi vesaire hiç tartışmıyorum ama birincisi dinamik, atletik oyunculara ihtiyacı var. 3 tane bence 4-3-3 oynaması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Bu benim düşüncem bu arada. İsteyen istediğini düşünebilir. Bir 6-2-8, 3 tane canavar abi. Top göstermeyecek, ısıracak. Artık hani rakip yarı sahaya girdiğin anda ayaklarını titreyecek. Bu adam gelip aşilime mi basacak, baldırımı mı ısıracak diye. Yani 3 tane yamyam koyacaksın oraya. Gerçekten gelen gideni ısıracaklar. Önde de forvetin olacak. Sırtında taşıyabilecek bir forvet. İki tane de hızlı kanat oyuncusu. İstersen bir tane oyun kurucu kanat oyuncu, bir tane de hızlı kanat oyuncusu. Fenerbahçe'nin hani bu formül çok zor bir formül değil. Fenerbahçe ama sürekli başka şeyler arıyor. Yani bir profili savunmada tuttururken hücumda aslında onunla uyabilecek profile gitmiyor. O oyunu yarım oynayabiliyorsun. Savunman oynayabiliyor ama hücum hattını oynayamıyor. Ya da hücum hattını oynuyor ama savunman ileride oynayamıyor. Jorge Jesus abi Gustavo Henrique ile 50 metrede oynamaya çalışıyorsun.
Evet o çok saçma bir şeydi.
Ya akıl kârı değil Allah aşkına ya. Bunu futbolu bilen birisinin Gustavo Henrique'nin 50 metreyi senden daha yavaş koşacağının bilmesi gerekiyor ya.
O da onu yalnız şeyle biraz kapatıyordu. Hatırla, o bir dönem konuşuyorduk yani. Hani rakipler böyle maç başına 10 offside'a falan düşüyordu hani.
Evet. Niye düşüyordu?
Ama düşmediği zaman
Şimdi orada bomboş.
Önde baskıyı çok sert tuttuğun için abi. Bunu ya bir de bir yerde
illa birkaç kere yakalanıyordun yani savunma arkasına.
Bir de bazıları milimetrik offside'ti yani.
bütün sezon baba bir de bütün sezonu böyle götüremezsin.
Evet.
Önde baskıyı kusursuz yapabileceğin bir 34, 40, 50 maçlık bir sezon olamaz. O yüzden bir yerde sen patlayacaksın. Bir de patlama şansın çok az bir ligde oynuyorsun.
Evet.
Yani 2 puan kaybı hop şampiyonluk gitti diyorsun.
Gidiyor. Evet.
Geçen şeyde öyle miydi abi? Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezona bakın. Daha çok uzağa gitmeye gerek yok. Galiba 9 ya da 10 maçta puan kaybetmiş Trabzonspor. 15 maç mı? Bak daha fazla. 15 maçta puan kaybetmiş. Bu sezon 15 maçta puan kaybedince 6.
Şimdi <laughs>
oluyorsun.
Evet.
<laughs> Bir anda kulübü kapatma noktasına geliyorsun.
tabii artık şey oldu.
O yüzden bunları doğru seçimleri yapmak gerekiyor. Çok da emin değilim Fenerbahçe'nin bu doğru seçimleri yapacağından maalesef.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.